Merhaba arkadaşlar. Bugün size tanıtmak istediğim ürün EİNHELL'in VARRITO olarak bilinen titreşim makinesi veya salınım cihazı veya multi-tool, çok amaçlı aksesuar, çok amaçlı cihaz diye bilinen birçok ismi olan ama orijinal ismi multi-tool, yani salınım cihazı. Bu şöyle söyleyeyim size, çok eski zamanlardan beri aslında kullanılan bir cihaz. Fakat sağlık sektöründe kullanılıyordu. Böyle sivil kullanıma ve halkın ulaşabileceği boyutlara ulaşması zaman aldı. Kolu daha önce kırılmış olan kişiler bilir. Hastaneye gittiğinizde alçı sarılırdı. İyileştiğiniz zaman alçının sökülmesi için üzerinin ucunda yarım daire şeklinde, yani şöyle bir bıçak olan ama derinize değse herhangi bir zarar vermeyen alçı kesmekte kullanılan bir makine vardı. Genellikle bu hastanelerde bulunan bir cihazdı. Bunun günümüzdeki ev kullanımına, sivil kullanıma uydurulmuş versiyonu. Aynı işi yapıyor. Şurada görmüş olduğunuz bıçak içerideki bir şanzıman vasıtasıyla milimetrik olarak sağa ve sola dakikada binlerce hareket yaparak, yani bu bıçak ne şöyle gidip geliyor ne de ileri geri gidip geliyor. Sadece olduğu yerde 1-2 milim sağa, 1-2 milim sola şeklinde. Ondan dolayı da yumuşak bir dokuya geldiğinde sizin elinizi kesmiyor. Şimdi bu cihaz kutu içerisinden ana kafa ve yanında bir tane, bu orijinalleri çok kalitesiz olduğu için çok fazla kullanmadım. Üzerinde bir tane metal yazıyor, görebiliyorsanız. Bir tane metal yazan, bir tane de wood plastik yazan, bir tane düz normal bıçak gibi keskin olan geniş bir parça. Bir tane ince dişli wood alüminyum, yani ahşap ve alüminyum için yarım daire şeklinde. Bir tane zımpara başlığı, arka tarafı cırtlı ve içerisinden ben daha önce hiç kullanmadım ama kaç tane olduğunu emin değilim. 2 tane 120, 2 tane 3 tane 80 ve 2 tane de 60 şeklinde zımparalar var. Dediğim gibi kullanmadım ama kullanmadığım için kaybolmuş olma ihtimali de var. Daha fazla sayılara çıkıyor olabilir. Ona çok emin değilim. Çünkü cihazım 2022 model. Yaklaşık bende de o tarihten beri var. Bu şekilde bir kutu içeriği var. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir kol var. Kolu şuradaki kilit açık işaretine doğru iterseniz bir yerde kilitleniyor. Şunu yukarıya çıkarıyorsunuz. Bir pul var. Kafayı alıyorsunuz ve istediğiniz aparatı takıyorsunuz. İster Şunu takın. Şuradaki deliklerden dolayı da bunu hangi tarafa, hangi açıda taktığınızın bir önemi yok. Nereye ihtiyacınız varsa. İsterseniz zımparaya takabilirsiniz. Delikleri oturttuktan sonra parçayı oturtturuyorsunuz. Pardon, zımparada buna gerekmiyordu, özür dilerim. Zımparanın kendi pulu var. Kilitliyorsunuz. Artık yerine oturdu. Ben tekrar bıçağımı takıyorum. Bıçağı dediğim gibi ister böyle takın, ister böyle takın, ister şöyle takın. Açısını tamamen, yani şunu bu şekilde kullanacağınızı varsayarsak açısını nerede kullanmak istiyorsunuz? Nerede olsun? Öyle iş var ki sadece bunun kafadan sığabilecek bir yer var ama siz yan tarafını kesmek istiyorsunuz. Bunun boyu kurtarmıyor. O zaman tam böyle 90 derece takın. Bu şekilde çalıştırarak kesim işleminizi yapabilirsiniz. Ben şimdi düz takıyorum. Parçayı oturtturdum. Kapattım. Şunları da ben o meşhur 4 harfli siteden aldım. Çin sitesi var ya, 4 harfli. Turuncu renkli. Şu beton kesmek için. Bu aynı şekilde beton kesmek için. Şunları onlu olarak almıştım. Metal kesme ağzı. Çok da kaliteli çıktılar. Ama tabii ki vidaya falan vurduğunuz zaman uçları gidiyor. Şimdi bunu ne için kullanırsınız? Niye özellikle böyle bir alet var? Bir sürü testere üretilmişken dekupajından tilki kuyruğuna, yatarından gönyesine niye buna ihtiyacımız var? O testereleri kullanmak için malzemenin o testereye gitmesi gerektiğinden geriye iki seçeneğiniz kalıyor. Dekupaj ve tilki kuyruğu. Bu cihazı en çok kullanacağınız yer tilki kuyruğu ve dekupaj testerenin sığmayacağı kadar küçük boyutlardaki yerlerde ve hafif olarak anlık iş göreceğiniz dar alanlarda kullanmak için bu ürün çok kullanışlı. Evet, şöyle kestim. Farz edin. Burası kapalı. Burası kapalı ve bunu buradan dibinden kesip çıkartmak istiyorsunuz ama alttaki tahtayı ve yandaki mekanizmayı ayırma şansınız yok. İşte bu buradan böyle girip salınım hareketi yaparak bunu buradan kesip bu parçayı buradan çıkarmanızı sağlıyor. Dar alanlarda çalışmak için mükemmel kullanışlı bir alet. Size kesimi nasıl yaptığını da göstereyim. Şöyle bataryamızı takıyorum. Ürün üstünde bir tane on off tuşu var. Şurada bir tane dimmerimiz var. Maksimumdan 1'e kadar giden. Şöyle minimum 1, 2, 3, 4, 5 maksimum. Şimdi bıçağımı düzelteyim. Taktım. Şöyle, hatta önce size şeyi göstereyim. Hani eli kesmediğini söylemiştim ya. Çalıştırdınız.
Yumuşak şeyleri kesmiyor. Veya farz edin şunu bir yere oturtturacağım. Şuradaki çıkıntıdan bu parçanın oturacağı kadar bir yer kaldırmak istiyorum. Bunun için şöyle makineyi çalıştırıyorum. Şu yaptığım işlemi yapabilmeniz için ıskarpeladan başka bunu yapabilecek bir cihaz yok. Hiçbir testere, gölge testereinizde bıçağı tek tek böyle yatırıp 1 milim geri çekip yatırıp 1 milim geri çekip gölge testerenizi yapabilirsiniz ama çok uzun sürecektir. Böyle bir şey yapmak istediğinizde bu salınım aleti şöyle gördüğünüz gibi bunu buraya oturtturmak için. Tabii biz kaba düzen yaptık şu anda, işaretleme yapmadık. Sadece üstten koyarak yaptığım için böyle boşluk var. Ama istediğiniz oyuntuyu yapabilmek için, istediğiniz işlemi yapabilmek için bunu kullanabilirsiniz. Farz edin, çıkarın. Zımparanızı takın. Evet. Kapattım. Şuradan bir tane zımpara aldım. Üstüne oturtturdum. Çalıştırıyorum. Alt tarafını istediğim zımparamı taktıktan sonra sandalye bacağınızın altını istediğiniz açıya doğru, yani ne tarafa basıyorsa ne tarafa eksik kalıyorsa oraya doğru yatırarak zımparasını yapabilirsiniz. Evet, şöyle göstereyim zımpara yapılan yeri. Tabii ki bir egzantrik zımpara veya tank zımpara kadar kaliteli zımpara yapmıyor. Fakat acil durumlarda işinizi görebilecek veya köşe noktalarda, atıyorum evinizin parkesinin cilasını yenilediniz. Köşe noktalarda zımpara yapamadınız. Çünkü parke makineleri, parke sistere makineleri dibe kadar girmiyor. Bunun için spiralin ucuna takılan disk Zımparalar veya işte cırt zımparalar kullanılıyordu. Böyle bir şeyleri köşelere alabilirsiniz. Hobi işlerinize kullanabilirsiniz. Bu da göstermiş olduğum gibi çok amaçlı bir alet. Ben zımpara kısmıyla kesinlikle ilgilenmiyorum. Benim için dar alanlarda veya bir şeylerde yaptığım işlerde dar alanlardaki parçayı uydurabilmek için ufak kesimler, açılı kesimler, bunu yapabilmek için bu makineyi tercih ettim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.